Evet efendim, şimdi Jacob's Well'e geldik. Ee, girişimizi yaptık. Toplamda kişi başı dokuz dolar. Çocuklar için de sadece Toprak için beş dolar para ödedik. Ee, gene bize bir harita verdiler. Arabaları hemen şu arka taraftaki e, park alanına park ettik. Birazdan e, şurada orman içinden bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra da şöyle haritada gösteriyor. Ondan sonra da yüzme alanı olan esas e, çok meşhur olan bölüme, suyun kaynağı olan bölüme beraber gideceğiz. Gene bize bileklik verdiler burada da. Daha önceki kamplarda olduğu için. Birazdan herhalde görevliler ileride onu kontrol edecekler. Evet, şimdi biz yavaş yavaş yürüyelim bakalım. Sonra ileride görüşürüz. Hadi bakalım, takip edin. Evet, şimdi burada kurallar var. Tamam. Bir taraftan kuralları okuyayım. İşte gene her zaman olduğu gibi yüzmek sizin riskinizdir diyor. Hayvan kabul edilmiyor. Herhangi bir domestik diğer tür hayvanlar kabul edilmiyor içeriye. No glass, yani cam konteynerler, cam şişeler kabul edilmiyor. Alkol yok. Kamp yapamıyorsunuz. Bisiklet, A T V yok içeride. Ateş yakamıyorsunuz. Scuba diving yapamıyorsunuz bulunan yerde. Silah, ateşli, ateşli şeyler taşıyamıyorsunuz falan falan falan. Şöyle genel olarak göstereyim. Herhangi bir radyo falan da müzikli şeyler de kabul edilmiyor. Evet, karşımıza çıkan tabelada bir well diyor, left, sola gidiyoruz. Bir de Nature Center dediği başka bir tesis var. Biz böyle soldan devam ediyoruz böyle. Evet, şimdi Watch Your Step diyen başka bir tabelaya denk geldik. Buradan şöyle aşağıya doğru basamaklandırmışlar. Derenin kaynağına doğru ilerliyoruz bakalım.
Biraz eğilmiş bu.
Elini ver istersen tatlım.
Toprakçığım dikkatli ol ve hızlı inme güzelim. Tutun kenardaki tahtalardan istiyorsan. Ayağın kayabilir Toprak.
Biliyorum, şu biraz eğilmiş öne doğru değil mi?
Tekrar devam ediyoruz bakalım. Buradan direkt suya erişebiliyorsun aşağıdan. Banu lower access dediği. Şurada direkt dere kenarı. Buradan biz şöyle devam ediyoruz bakalım.
Türkiye'de Burcu'nun şeyi gibi vallahi annem demişti ya.
Aynen aynen.
Hmm. Bat, bat, batlerin oradaki bat olan yere.
Bakar mısın şuraya? Wow. Balıkları görebiliyorum suyun içinde. Harika balıklar var. Şurada görüyor musun Banu?
Görmedim.
Şurada hemen.
Hem, evet.
Evet evet şimdi Toprak ilerle bakalım. Toprakçığım devam et oğlum. Toprak devam et oğlum.
Oraya değil annem. Nereye gidiyor?
Toprak. Buradan babacığım. Ha, buradan oraya atlayacağız herhalde. Esas geldik işte burası.
Aa, burası atlama yeri.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Yani bu bizim taban, taban kadar değil ki. Köpeğin
Evet, Jacob's Well'deyiz arkadaşlar.
Buradan atlar mıyız baba?
Great. Evet efendim, şimdi geldik. Ee, şöyle yer biraz kaygan. Kamerayı suya düşürmeden. Hatta şu kamerayı bilekliğime takayım müsaadenizle. Çocuklar ilerideki oturacak yere götürdüm. İnsanlar suyun içindeler. Su çivi gibi, öyle söyleyeyim. Harika balıklar var suyun içinde berrak. İnsanlar yukarıya tırmanıyorlar. Ve oradan suya giriyorlar. Esas meşhur, meşhur işte Jacob Well burası ve e, kaynağın bulunduğu delik de şurada.
Anne sen
Şurada bir tane yukarıda görevli var. O görevli de e, atlayanları kontrol ediyor.
dünyadaki girdiğim, yoldan girdiğim her şeyin ben
Banu Hanım nasıl mekan? Toprak beğendiniz mi?
Beğendim ama çok soğuk.
Alışmak lazım. Irmak da böyle. Çok sıcak. Güneşten yanmayalım diye tişörtlerle duruyoruz iyice. Kremlerimiz var ama. Şuraya bakar mısın? Abi süper ya.
Baba?
Nasıldı? Irmak, Toprak, üç deyince hadi. Bir, iki, üç. Go! Go, go! Ne oldu?
Toprak. Soğuk, soğuk.
Soğuk şoku.
Your turn.
No, I'm I'm good. <laughs>
Güzel ha?
Good job, buddy.
<laughs> Merhaba. Nereye geldik? Burası ne? Söyle. Jacob's Well.
Hold on. Hold.
Hola değil. Jacob's Well.
Jack is fast.
Jacob's Well.
Jack is well.
Yeah. Hoşlandın mı? Su nasıl?
Look.
Çok mu soğuk?
Evet.
<laughs> Bak toprağa bak, gidiyor bak.
Oh.
Toprak.
Second, second.
Dur, dur bakalım, çekelim abi. Evet.
Baba, balıklama atla. Hey, atlayamadı.
Oo.
One, two, one.
Two,
Toprak.
two, two, one, two,
Cold, huh? <laughs> Go, go, go.
two and one, two, one.
Green, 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 green. Yeah, cold, huh? Telefonu, e, telefonu su geçirmez poşetine koyup görüntü kayıtlarına telefonla devam edeceğim. Yukarıdan atlarken belki elimde telefonla da çekim yapabilirim. GoPro'muz yok şimdilik, ne yapalım? <laughs> Evet, şimdi kayanın tepesindeyim. Buradan aşağıya atlayacağım bakalım. Okay. Yeah. Woo. Woohoo. One, two, three. All right. Okay, go ahead. Okay, şimdi sıra bende. Ben gidiyorum. Yavaş, yavaş. Amma panik oldum. <laughs> Okay. Go ahead.
Anne, benimle beraber atlayacağım.
Kaç. Run, run, run. Toprak, go.
Ben hocam bir sürü insan üstünde yüzüyor. Herkese bay bay.
Evet efendim, yolunuz Teksas'a düşer de Teksas'ın Austin San Antonio arasındaki bu güzel Jacob's Well'e gelmek isterseniz kesinlikle öneriyorum. Evet, küçük bir yer, yani yapılacak aktivite sadece soğuk suya yukarıdan atlamak ama hem tertemiz hem buz gibi suyla çok güzel, hiç bozulmamış bir doğal ortamda insanlar eğleniyorlar. Buraya gelip sizin de bu güzel mekandan faydalanmanızı acayip şiddetle tavsiye ederim. Şimdilik biz yavaş yavaş toparlanacağız. Eve Houston'a doğru yola çıkacağız. Bize müsaade olsun. Size de inşallah iyi keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz videonun her zamanki gibi beğen butonuna basmayı unutmayın. Sevdiklerinizle bu videoyu paylaşıp bir de kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoşçakalın şimdiden.
Herkese bay bay.